Kuracağız. Kuzenim de yanımda.
Evet, merhaba.
O da giremedi pek. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım. Aa, şurada zilini. Evet. Pek bilmiyorum aslında bu oyunu ben. Şurada param yazıyor. Evet. 60 istiyormuş. Evet, 61 oldu. Trabzon. Evet, buradan herhalde şey yapıyorduk. Oda alıyorduk, oradan müşteriler giriyordu. Bakalım. Hemen alalım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de kuzeniminki girmiyor şu an. Nedense. Neyse hemen. Aha, biri girdi. Kim bilmiyorum. Adam gelmişti şeye. Şeyin üstünde bir şey gösteriyor. Şu şeyi alayım. Ne? Asansör müydü gerçekten? Daha çıkmadığımız kata asansör koyduk. Neyse ya, yine alıştık. Yine oynamaya başladık. Şuraya şunu koyayım. Çiçek. Alalım bunu da. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Güvenlik dikelim bence. Gelen geçen giriyor. Böyle güvenlik şeyi yapalım. Ha, 350'ye bu. Herhalde artık o da şey yapacağız. Hı, arkadaş benim kuzen de girdi. 350. Açalım. Nere olsun? Bence video oyun dükkanı olsun.
256. Ne diyor ya bu? Türkmüş. Böyle 295'i bunu al diyor. Şu an adam Türk ama beni İngiliz sanıyor herhalde. İngilizce konuşuyor. Şu kısmı alamıyorum da. Bu kısmı da alalım. Benim yetmiyor. Alalım 345'i oyunları. Bunu da alalım. Birazdan açılıyor ha. İlk dükkanımızı açacağız. Hemen şunları yapalım. Alışmışım artık. 100 falan geliyor ya. 200'lerde 300'lerdeydim. Geliyordu direkt böyle. Evet, açtık ilk dükkanı. Buraya da 780'e şu dükkanı açıyoruz. Asansörün içinden niye adam çıkıyor acaba? Çok garip ya. Neyse şurayı da açalım. 780 olmuş. 821 oldu. Burayı da açalım. Bu sefer burayı açalım. Toplayalım para. Aha, para geldi. 233 şey var. Artık daha hızlı para artıyor bir de.
Evet arkadaşlar, şu an benimki 39. Daha yeni 290 yaptı. Hatta şu an 90 bine çıkıyor.
Evet.
Çok hızlı. 130.
Sen dükkanı açtın mı?
Açtım bak buralar.
Ben iki dükkan açtım.
Aa, bana şunları diyor. Hangisini yapayım sence?
Birini seç işte.
Yanlışlıkla bir şey satın alıyorum az daha. 600. İkinci dükkanı da açtık neredeyse.
Giyinme dükkanı yapmışım. Giyinme dükkanı.
420'ye bunu yapalım. Bir de burada bir terslik var bence. Adamlar
Şuraya 200. Aa, doğru ya, 200'lük liram yok.
kapıdan girmiyor, asansörden geliyor. Çok garip.
Ben şu an asansör yapacak para alıyorum. Asansör yaptım.
Ve ikinci dükkanımız oldu.
Ha.
İkinci dükkanı da açtım. Bu ne dükkanı?
Şuradaki paraları alıp buraya aldım.
Şurayı da alalım.
Vermem lazım.
Müşteriler de mutlu gözüküyor.
Benim şu an hiç gelenim yok. Lazer direkt lazeri direkt kapıyı lazere koydum. Gelemiyorlar hiç. Şu an burada hiç kimse yok.
Yo, aslında geliyorlar. Dükkanın yok herhalde.
Burada. Kapı açılıyor ama lazer var. İstediğim zaman lazeri silebilirim.
Aslında onlar girebiliyor. Başka oyuncular girmemesi için.
Ben girebiliyor muyum lazerden?
Sen geçebiliyorsun.
Kim? Aa, yanmıyorum. Gidip hava atacağım birilerine.
Sabun dükkanı açalım. Hamam gibi.
1 milyon biriktirmem lazım. Şurada 1 milyonum biriktir. Of.
Hemen de 8 dakikamız geçmiş.
Biriktirdim. Evet, çok çabuk geçiyor.
Birazdan da videomuzu kapatırız.
Sonlandıracağız. Ama benim AVM'm şu an çok şey değil böyle. Hazır.
590'a şunu mu alsam? Şunu alayım. Sabuncum var artık. Şunu da bir kapatsam artık. Burada çok hızlı artıyor artık. En az 1000 geliyor.
Evet, en az bana demin 1 milyon geldi. Bakalım nasıl iş yapacağım.
Arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama bu oyunu oynayanlar arada bilir arkadaşlar. Ben kıyafet dükkanı açtım ve kıyafetler asılı durmuyor. Çiviler ne için? Yani soruyorum bunu, çiviler ne için dedim.
Bir tane daha aldım. Aha, sabun alacağım.
İnşallah 1 milyon birikmiştir. Aa, 1 milyon birikmemiş. 1 milyon için
1 milyon hemen birikmez ki. 1 milyon hemen birikmez. Ben de hı.
neyse.
2 3 2 3 3 4 kat falan çıkman lazım.
Neyse biraz AVM'mi gezeyim.
Bayağı kat çıkman lazım.
Sürpriz bir yer varmış. Kesin tiyatrocu var. Gideyim de parayı alayım. Şu an 1 milyon yaptım parayı.
Hepsini açınca. Hızlıca şey olmuş.
Benim param çok.
Evet, şu an çok gülen yüz gösteriyor herhalde. Durumumuz iyi.
Durum diye. Bakalım para sıfıra düşünce ne olacak? Burada arkadaşlar kıyafet giyim dükkanı var galiba, biz de girebiliyoruz kıyafet. Aa, lazerden birileri geçiyor. Allah, nasıl geçiyorsunuz?
Müşteridir herhalde.
Müşteriler geliyor geliyor geçiyor geliyor geliyor geçiyor.
Tamam, seninki yine iyiymiş. Benimki asansörden çıkıyor. Çok saçma bir şey ya. Neyse.
Ha, o 2 milyon.
Birazdan da kapatırız. Aha. Şunu açalım.
Videoyu isterim.
Aa, düşüşe girdik. Neden? Ne istiyorlardı ki? Ha. Yemek istiyor.
Nereye dükkan olarak açayım Mert Ali?
Yemek dükkanı istiyorlarmış.
O zaman ben de hemen bir tane yemek dükkanı açtım galiba.
Bir daha yemek dükkanı açayım o zaman.
Yani en benzerini açtım. Kaç müşterim var?
Bize yemek dükkanı açın diyor.
İşte artık yani.
O zaman ben zaten süremiz de azalmış.
Benim de oraya zenciler geliyor nedense.
Ben şurayı tamamlayayım. Videoyu kapatayım.
Bence de artık kapatalım.
Evet, bu dükkanı da açtık. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutma sakın.
Unutmayın.